<laughs> Önder'cim ne yapıyorsun sen?
Hiç. Hiçbir şey yapmıyorum.
Bak <laughs> iki gün oldu konuşalım lütfen. Bak öldürürüm seni. Almila'nın yanında dolaşma.
Allah Allah. Sana ne ki? Hayır, Almila neyin oluyor senin?
Önder, gözünü öldürürüm senin.
Önder diye bir şey yok. Bak, ben şimdiye kadar sizi birleştirmek için elimden geleni yaptım. E sen o şansı değerlendiremedin. Müsaadenle bundan sonra şansımı ben deneyeceğim. Teşekkürler.
Bak canım o şansı alırım kıvırır kıvırır. Anladın sen onu.
Bittiyse tuvalete gideceğim.
Zaten tuvalettesin. Ya bak, bak canım kardeşim Almila'dan uzak dur. Vallahi öldürürüm diyorum ya.
Zamanla unutursun, boş ver.
Merhaba canım.
Merhaba.
Öncelikle ilişkiniz hayırlı olsun. Ama çok umut bağlama olur mu?
Niyeymiş o?
Başkasının mutsuzluğunun üzerine mutluluk kurulmaz da ondan.
Ya iyi de ben mi girdim aranıza, ben mi ayırdım sizi?
Yani <laughs> hayır. Ya hayır ama...
E, hayır işte, cevabını sen verdin. Yani benim bu işle hiçbir alakam yok.
Zaten hiç mutlu olamayacaksınız ki yani. Hiç öyle bir şey olamayacak. Çünkü acayip şıp sevdi bir insandır Özgür Akif Sağlam Tatlıcı.
Özgür kim?
Aa işte <laughs> bir de o mevzu var. İşte onu da bir ara artık sen onu da öğrenirsin. Ona yapacak bir şey yok. Ama şunu söyleyeyim, iki güne kalmaz takar koluna birini. O birisiyle birlikte gelir karşına. Sen de böyle benim gibi böyle bakar kalırsın. Ay neyse. Onu da artık en yakın zamanda öğrenirsin. Hadi afiyet olsun.